Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tül nasıl beyazlatır? Bununla ilgili çok güzel bir video hazırladım. Ben tüllerimi nasıl beyazlatıyorum? Bunları hep birlikte görelim arkadaşlar. Tülümü görüyorsunuz. E, bayağıdır da yıkanmamıştı. Artık bayram geldi. Bayram temizliği yapacağım. Bunun için tülümü çıkartıyorum. Ve tülümü çıkarttım. Şimdi makinamı açıyorum arkadaşlar. Tülümü makinama dolduruyorum. Çamaşır deterjanı kullanmayacağım tülümü yıkarken. Çamaşır suyu da kullanmayacağım arkadaşlar. Şeker de kullanmayacağım. Karbonat kullanmayacağım. Bunun yerine çok güzel bir şekilde nasıl beyazlayacağını göreceksiniz tülümün. Bakın tülüme dikkatlice bakın ve yıkandıktan sonraki halinde gördükten sonra ne kadar büyük bir değişim olduğunu göreceksiniz. Bunun için hangi deterjanları kullanacağım ben? Evet, burada görmüş olduğunuz deterjanlar Arap sabunu, sodamatik ve yumuşatıcı olarak da yumoş kullanacağım. Tabii siz hangi yumuşatıcıyı kullanıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ben hoş kokusu vermesi amaçlı yumuşatıcı kullanacağım. İlk etapta arkadaşlar Arap sabunuyla başlıyoruz. Arap sabununun kapak ölçüsüyle iki kapak yıkama gözüne boşaltıyorum. Ön yıkama değil, normal yıkama gözüne iki kapak boşaltıyorum. Şimdi yumuşatıcımızı koyalım arkadaşlar. Burada siz hangi yumuşatıcıyı kullanıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ben yumoş tercih ediyorum genellikle. Bunu da yine iki kapak olarak kullanacağım. Ve sodamıza geçelim. Bu çamaşır sodası arkadaşlar, sodamatik. Bunları marketlerden bulabilirsiniz. İlk önce dikkatli bir şekilde poşeti açıyorum arkadaşlar. Şimdi ölçü kabımı alacağım. Ölçü kabım büyük olduğu için bunun yarısı kadar dolduruyorum. Tabi daha küçük ölçü kaplarınız varsa onunla bir ölçüde bir dolu dolu da koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi direkt makinenin içerisine bunu boşaltıyorum.
Şimdi kapağını kapatıp ayar kısmına bakalım. Burada arkadaşlar perde tül için olan bölüme getiriyorum. kırk derece ve altı yüzde altı yüz sıktırmada çalıştırıyorum arkadaşlar. iki saat gibi bir süre ve ön yıkama yapıyor. Ön yıkamasını boş suyla ilk önce pis suyunu atmasını sağlayacağım. Deterjansız. Hiçbir deterjan kullanmadım. Sadece bu üçüyle arkadaşlar çok güzel bir şekilde tülümüz yıkanacak ve sonuca bakalım. iki saatin sonunda tüllerimiz yıkandı. Şimdi kilidinin açılmasını bekleyeceğim. Bu arada da arkadaşlar benim kanalımın aboneliği ücretsizdir. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi dakikamız doldu sanırım. Bir bakalım. Kilidimiz daha açılmadı. Bir daha deneyelim. Evet. Şimdi tülümüzü çıkartıyoruz. Bakın şimdi tülümüzün renginin değişimine bakın arkadaşlar. Nasıl parlıyor görüyorsunuz. Evet, çok güzel şekilde de yıkandı. Hiçbir sıvı deterjan kullanmadım. Sadece Arap sabunu ve sodayla istediğimiz beyazlığa ulaşmış bulunmaktayız. Tüllerinizi bu şekilde yıkayarak güzel sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Evet, tülümüzü de astım. Bu şekilde de görmenizi istiyorum. Bir toparlayayım deminki gibi. İlk yıkamadan önce üst kısımları daha böyle koyu renkli duruyordu. Görüyorsunuz ne kadar güzel parlaklığını korudu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayalım. Sizler de deneyimlerinizi paylaşırsanız memnun olurum. Hoşça kalın.